Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizle beraberiz. elli bir nokta elliden kapanış yapmış. Yani bu gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerinde genelde güzel işler yapılıyor. Ee, yani Surge'ye ve Begyo açısından yani son günlerde güzel işler yapılıyor derken e, fiyat artışından bahsediyorum arkadaşlar. Yoksa Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ona pek fazla yansımadı bu fiyat hareketleri. Yani Sur Tatil Evleri gayet güzel bir atak yapmış elli üçlü seviyeler ama kapanışı elli bir nokta elliden olmuş. E, bayağı bir yüksekten kapatmış zaten gene bu yüzde beş nokta altmış altılık yükseliş gayet iyi. Şimdi arkadaşlar e, burada ortalamalara yakınlaşmışız. E, şurada da keza öyle. Oradan bir destek alarak tekrardan kendimize yön belirlemiş e, Surge'ye hissesi. Yani tekrardan eğer hani böyle uzaklaştığını varsayanlar için şöyle ortalama olarak kırk sekiz nokta yirmi sekizleri destek olarak belirleyebiliriz. Tabi e, bu oynayacaktır illaki fiyatın hareketiyle beraber. kırk sekiz elli bandında önemli bir destek mevcut zaten. Şöyle e, baktığımızda şu mumların destek alırsak orada önemli bir nokta olduğunu unutmayalım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı